Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Exacontrol E Oda Termostatı'nın kutu açılışını, montaj videosunu ve kullanımıyla ilgili bir video hazırladık. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. İnternetten sipariş verdiğimiz termostatın kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Bakalım kutumuzun içinden bizleri neler karşılayacak, nelerle beraber karşılaşacağız. Evet, termostat kutumuzun içinden bir adet seri numarasına ait bir kağıt, kullanım kılavuzunun olduğu bir kitapçık. Burada kullanım kılavuzu ve montajla ilgili teknik bilgilere yer vermekte. Bir adet A4 boyutunda bir dokümanımız var. Henüz incelemedim, inceleriz onu da. Ne işe yaradığına bakarız. Ve termostatımızı ulaştık. Termostatımızı bir bakalım. Evet, oldukça güzel bir tasarıma sahip bir termostatımız. Ve kutumuzun içinde ve duvara montaj için vidalarımız kalmış. Vidalarımızı da alalım. Ve kutumuz artık boş. Atabiliriz bu kutuyu. Evet, birazdan size montajını göstereceğiz. Şöyle bir bakalım termostatımıza.